Düzce'de elli üç yıldır aynı yastığa baş koyan Adem ve Dilber Karagülle çifti ilk günkü gibi birbirlerine büyük sevgi ve saygı duyuyor. Merkeze bağlı Çamköy'ünde oturan seksen beş yaşındaki Adem'le yetmiş altı yaşındaki Dilber Karagülle, yarım asrı geride bıraktıkları evliliklerinde sevinci de hüznü de paylaşarak birbirine kenetlendi. Adem Karagülle, Dilberim diye seslendiği eşine özel günlerde şiir yazmayı, hediye almayı ve çeşitli sürprizler yapmayı ihmal etmiyor.
Ufacık ellerinle gözyaşımı da bir de silsen, çiçeklerimi kabul etsen.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ömrün uzun olsun.
Çocukları olmadığı için evlat edinen çift iyi günde kötü günde birbirine destek vererek evliliklerini sevgi ve saygıyla sürdürüyor. Adem Karagülle yaptığı açıklamada eşine sürprizler yaparak onu sevindirmenin kendisini mutlu ettiğini söyledi. Eşini çok sevdiğini belirten Karagülle,
Başka kimi seveyim ki yavrum? Ondan başka dostum yok ki. Şu alacağım ama. Aşkın yaşı yoktur. Neler geldik, neler gördük.
Sevgilim, seni ararım dağda bayırda. Seni ararım çayda çayırda.
evliliklerde zorlukları birlikte aştıklarını dile getiren Karagülle, ilk günkü gibi birbirlerine büyük sevgi ve saygı duyduklarını kaydetti. Mutlu evlilikte hoşgörünün önemli olduğunu vurgulayan Karagülle, genç çiftlere sabırlı olmaları tavsiyesinde bulundu.
Ya sabır. Ya sabır.
Dilber Karagülle de kocasının iyi bir eş olduğunu, kendisini güzel davranışlarıyla mutlu ettiğini söyledi. Eşinin ilerleyen yaşına rağmen hayat enerjisini yitirmediğini anlatan Karagülle, elli üç yıldır mutlu bir evlilik sürdürdüklerini kaydetti. Karagülle, eşinin özel günlerde kendisine sürprizler yapmasından mutluluk duyduğunu anlatarak,
Çok mutlu oldum. Hiçbir sene, hiçbir sene geçirmez. Hiçbir şey olmasa eline bir kap tatlı alır gelir.
Ay doğmuş gözlerine ışıl ışıl, aşkın kalbimde yatıyor, uyuyor mışıl mışıl. Nasıl seviyorum bir bilsen, ufacık ellerinle gözyaşımı silsen.